Olası bir İstanbul depremi için ideal hazırlanması gereken protokol nedir?
İstanbul'un deprem planında silahlı kuvvetlere doğrudan değil, sadece
Sınırlara dair sizce bir şu an zaaf söz konusu mu? 20 bin Suriyelinin gittiği söyleniyor ülkesine. Ama geri dönerler mi? Yoksa
zaten bölge için büyük bir tehlike vardı.
bazen dile getiriliyor tartışma programlarında Suriyeli milletvekilleri de olacak.
Kusura bakmasın, hepsi ahmak takımı. Tehlikeyi ya görmüyorlar.
Joe Biden gelmeli miydi sizce Türkiye'ye bir ziyaret yapmalı mıydı? Bill Clinton'ın 99'dan sonra geldiği hatırlatıldı hep.
Tabii konjonktür farklıydı, gelemezdi yani.
Size sormak isterim, İstanbul için, olası bir İstanbul depremi için ideal hazırlanması gereken protokol nedir? Hangi senaryoya göre, nasıl bir senaryoya göre hareket edilmeli?
2005 yılında 1. Ordu Karargahı'nda, ben o zaman Kırklareli'nde Tugay Komutanıydım. Bir deprem semineri yapıldı.
Hı hı.
İstanbul'daki bütün kaymakamlar, bütün belediye başkanları, ilçe belediye başkanları, il valisi, il belediye başkanı, bu afetle ilgili sorumluluğu olan unsurlar, kurumlar, hepsi bu deprem seminerinde hazır bulundular. Bizler Tugay komutanları olarak bizlere ilçe sorumlulukları verildi. Biz gittik o ilçelerde incelemelerde bulunduk. Hangi birliğimiz hangi alana gelecek?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kendi as birliklerimize görev verdik. Ulaştırma planlarını yaptık. Kolordumuz yolları bize tahsis etti. Bir deprem anında İstanbul'da kimin ne sorumluluğu olacak diye. Şimdi eski asker gücü var mı yok mu bilmiyorum. Yani o tugayların mevcutları. Çünkü silahlı kuvvetlerin mevcudu azaldı. Bu birliklere bir planlama görevi verildi mi?
Hı hı.
Verildiğini, Trakya'daki birliklere görev verildiğini şahsen zannetmiyorum. Neden zannetmiyorum? Çünkü İstanbul'un deprem planında silahlı kuvvetlere doğrudan değil, sadece talep halinde personel, malzeme desteği sağlayacaksınız diyor.
Hı hı.
Yani plan onu söylüyor. Ben size bir örnek vereyim. Paris'teki itfaiyenin başında kim vardır bilir misiniz? Belediyeye bağlı itfaiyenin başında. Bir istihkam sınıfından bir tuğgeneral vardır.
Maaşını da belediye öder. Marsilya'da ya Toulon'da da olabilir. Toulon'da pardon, donanmaya ait bir ünite vardır. Yangın söndürme ünitesi. İşte limanı var. Adamlar stratejik düşünüyorlar. Şimdi bizim niye olmasın? Bizim İstanbul valisinin emrinde belki bir kolordu seviyesinde bir kuvveti koyup hazır etmeniz lazım.
Önemli bir özellikle Hatay için güncel bir sorun da orada yaşayan yerlilerin, nüfusun güvenlik nedeniyle, yani can güvenlikleri nedeniyle deprem korkusuyla oradan uzaklaşmaya başlamaları ve malum hani Suriye'ye çok yakın bir bölgeden bahsediyoruz. Zaten çevredeki illerin büyük bir çoğunluğunda yüksek oranda bir göçmen nüfus var. Bu nüfus yapısının değişmesine dair de bir endişemiz var. Bu endişeyi sormak isterim size. Ne tür bir tehdit oluşturur bizim için bölgede Türk nüfusunun azınlığa düşmesi, göçmen nüfusunun oransal olarak daha yüksek olması? İlk sorum bu olsun. İkinci sorumsa şu olsun. Sınırlara dair sizce bir şu an zaaf söz konusu mu? 20 bin Suriyelinin gittiği söyleniyor ülkesine. Ama geri dönerler mi yoksa ülkelerinde mi kalırlar sizce? Nasıl yorumluyorsunuz yani bu göçmen meselesinin depremle ilişkisini?
Simge Hanım, bir defa şunu söyleyeyim. Deprem öncesinde de zaten bölge için büyük bir tehlike vardı. Bölgenin sosyolojik yapısının önemli ölçüde değiştiğini biliyoruz.
Hı hı.
Değiştirildiğini biliyoruz. Bu berbat Suriye politikası Türkiye'ye çok pahalıya mal oldu. Yani berbat, berbat. Şimdi dönmeye çalışıyorlar ama Bağdat harap olduktan sonra dönüyorlar. Kalsınlar. Niye geri gelsinler? Gelmemeleri lazım. Zaten devletin söylediği, dillendirdiği politika Suriye devletiyle işbirliği yaparak mümkün olduğu kadar çok sığınmacıyı bölgeye göndermek.
Hı hı.
Şimdi zaten böyle bir problem vardı. Deprem bunun üstüne tuz biber oldu. Hatay'ın karakteriyle ilgili, karakteri derken coğrafyasıyla sosyolojisinin uyumu açısından büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Hatta ben bir ara eşime dedim ya gidip Hatay'a mı yerleşsem dedim. Gerçekten söylüyorum yani.
Hatay sizin de mi şahsi meseleniz?
Ya hepimizin şahsi meselesi. Mesela bugün Mustafa Balbay yazmış Atatürk'ün şehit olmasının sebebi Hatay'dır diye. Ben de yazmıştım. Kemal Yaman anılarında var.
Atatürk'ün gece bir bara girdiğinde oradaki insanlarla 100-150 kişilik kalabalıkla işte tel kesme postası hazır mı, öteki posta, tahrip postası hazır mı diye o hasta haliyle gidip oradaki özel kuvvet harekatını bile planladığını anlıyoruz, görüyoruz. Şahsi meselesiydi. Biraz da çünkü bu çok da bilinen bir konu değil. Jeopolitik analizlerde dikkate alınmıyor ama mesela 1921 Fransa ile yapılan Ankara Antlaşması'nda Hatay sınırlarımızın dışında kaldı. Mustafa Kemal onu niye kabul etmek zorunda kaldı? Şundan kabul etmek zorunda kaldı. Savaşı tek cepheye indirmek istiyordu. Yani sadece Yunanlarla, yani Fransızları devreden çıkar.
Hı hı. Hı hı.
Ama sadece o değil. O cepheye ayırdığı askeri, o cepheden yararlanamadığı insan gücünü, o cepheden yararlanamadığı demir yolunu, o cepheden yararlanamadığı limanını Mersin'den, o cepheden yararlanamadığı gıda maddelerinin hepsine ihtiyacı vardı.
Tabii enerjisini.
Çünkü 100 bin kişilik Sakarya ordusunun 200 bin kişiye asgari çıkartılması gerekiyordu ki bu bir taarruz ordusu olabilsin. İşte Mustafa Kemal büyük bir adamdı ama her büyük adamın sınırları vardır. O gün 1921 koşullarında Hatay konusunda ısrarcı olamadı.
Hı hı. Daha büyük bir kazanım için o gün.
Ama sadece özerk bir yapı kazanmasına gücü yetti.
Hı hı. Hı hı.
Ama daha büyük bir amaç için daha küçük bir amacı göz ardı edebildi.
Hı hı. Neden bu kadar önemli Hatay? Jeopolitik olarak, sosyolojik olarak, kültürel olarak, tarihi olarak neden bizim için bu kadar önemli?
Çünkü bir karış toprak bile önemlidir. Birincisi bu. İkincisi bu Türk kimliğinin bir parçasıdır. Yarın oraları kaybettiğinizde Adana'yı da kaybedersiniz. Yani Hatay'ı kaybettiğinizde Hatay sadece Antakya'dan ibaret değil. Amanosları geçtiniz mi İskenderun var, dört yol var. Yani o bölgeleri de kaybedersiniz. Türkiye'ye getirilenler, yarın Suriye'de iktidar değiştiğinde dini eksenden etnik eksene dayalı olarak bir talep içerisinde olabilir mi?
Ne demek istiyorsunuz? Bunu biraz daha
Ne demek istiyor? Sosyoloji değişti mesela, Araplaştı Hatay. Yarın bir savaş çıktı. Zaten Türkiye'nin belirli bölgelerinde bir takım huzursuzluklar var. O bölgeyle artı bu bölgede eklendi bir etnik probleme. O da eklendi. Yarın orada bir halk oylaması yapıldı. Yani ne olacak?
bir özerklik talebi gibi mi demek istiyorsunuz?
Geldi, ne olacak? Ya bunları böyle bugün bakın harp silahıyla deprem olacağına inanan Dar kafalar veya geniş kafalar kullanan, bu işi kullananlar Hatay'ın da olabilecekleri 10 yıl sonra, 15 yıl sonra, 20 yıl sonra olabilecekleri tahayyül etmekte ve bugünden öngörmekte zorluk çekiyorlar.
Bazı
Neden acaba? Esas tehlike orada. Oradaki tehlike somut tehlike.
Bazen dile getiriliyor tartışma programlarında Suriyeli milletvekilleri de olacak yarın öbür gün temsil de edilecekler diyen yazarlar vesaire oluyor.
Kusura bakmasın, hepsi ahmak takımı. Tehlikeyi ya görmüyorlar ya da iktidara yaranmak için iktidarın politikalarına uygun söylemler geliştirmekle kendilerini yükümlü hissediyorlar. Çünkü o kanallarda konuşamazlar. O kanallarda konuşamazlar. Kimin nasıl, ne için, ne maksatla konuştuğunu biliyoruz. İnsan hakları edebiyatı falan yapıyorlar. Hadi git bakalım sen başka ülkede al hakkını. Almanya'da yaşıyor 3,5-4,5 milyon insan yaşıyor. Hadi bakalım Almanya yasalarının dışına çıkarak. Yani sana Türk diye mi milletvekilliği veriyorlar Almanya'da? Hayır. Alman vatandaşı olduğun için veriyorlar. Yani. Ama o ülkenin kurallarına uyuyorsun. Uymak zorundasın. Yani videolar yayınlıyorlar. Bizi kabul edeceksiniz, mecbursunuz, sizin şunu yapacağız, bunu yapacağız diye. Gördük işte şurada. İstanbul'da bile görüyoruz. Bayramda buralar boşalınca iniyorlar sahillere. Kadınları taciz ediyorlar. Kültürel olarak da büyük bir farklılığımız var bizim. Gelsinler misafir olarak ama misafir sonsuza kadar misafir olmaz.
Şimdi bunları söylediğimiz zaman da maalesef evet şu an öyle bir durum var ki, öyle bir konjonktür var ki.
Irkçı oluyoruz. Irkçı oluyoruz. Beş paralık ahlakı olmayan adamlar bu tür düşünceleri söyleyen insanları hemen ırkçılıkla yaftalanıyorlar. Hiçbir ırkçı yanım yoktur. Ben Türk'üm, Türk milletinin varlığı için yemin etmiş bir insanım. Yeminime sadığım. Hiçbir ırkçı yanım yoktur. Hiçbir askerin de etnik kökenini bilmeden yanımda tutmuşumdur. Tutarım da ama kesinlikle Türk milletinin birliğini, dirliğini ve Türk kimliğini savunmak ırkçılık falan değildir. Anayasal bir görevdir ve ahlaki bir sorumluluktur. Bu topraklar için kan akıtan insanlara karşı da borçtur. Başka hiçbir şey değildir. Onlar ahlaksız insanlar biliyorum. Parayla pulla. Çoğu da FETÖ övüyordu. Yani 15 Temmuz'dan önce FETÖ övüyordu. Öyle söyleyenlerin çoğu. Bakın sicillerine, bozuk sicilleri. Birilerine yaranmak için söylüyorlar öyle.
Şimdi siz az önce
Ve ahlaksızlar yani. Ahlaksızlar. Kusura bakmasınlar.
Joe Biden gelmeli miydi sizce Türkiye'ye bir ziyaret yapmalı mıydı? Bill Clinton'ın 99'dan sonra geldiği hatırlatıldı hep.
Tabii konjonktür farklıydı. Gelemezdi yani. Çünkü Türkiye Trump'a angaje olmuştu. Öyle bir mesaj verildi. Ama gelseydi belki Türkiye ile Amerika arasındaki ilişkiler bu kadar gerilmezdi.
Hı hı.
Çünkü Türkiye ile Amerika arasındaki ilişkilerin gerilmesinden kendine alan açan yaklaşımlar da var. O nedenle onların da sorumlu davranmaları lazım. Türkiye'nin bazı politikaları yanlış, onları eleştiriyoruz ama Batı'nın politikaları da yanlış.
Tabii.